Tam olarak bunun için anlaşmadık değil mi?
Hiçbiri öyle değildir. Garip olan ne biliyor musun?
Ürkütücü zengin adam.
Toprak örneklerindeki yüksek asit seviyesi mi?
iki bin yıllık hazine mi?
Nathan'ın kaçırılması mı?
Bu bir tuzakları mı? Pes ediyorum.
Tuzakların hiçbirinin ölümcül olduğunu sanmıyorum. Belki Isabel'e olanlar bir kazaydı. Bak, bu tuzaklar çok daha kötü olabilirdi.
Evet, aslında sana katılıyorum.
Ah, ah, ah. Daha iyi misin?
Evet.
Adamları takip etmeliyim. Yoksa izler kaybolacak. Burada buluşalım.
Burada buluşalım. Hey dostum. İyi misin?
Ah, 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 ah başım.
Uyan. Hadi.
Hala hayatta olduğun için şanslısın.
Ah.
Şimdi kalk, Eli ile buluşmalıyız.
Ah, bekle, e, nerede o?
Yeni hayranlarımızın peşinden gitti.
Tek başına mı?
Bu yüzden acele etmeliyiz. Hadi ama.
Ah, kafa travmasını suçla.
Bezini değiştirince huysuzlandın mı?
Bana nazik ol. Ah, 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 dikkatli ol, dikkatli ol.
Hadi bana yardım et. Aman tanrım.
Örneklerime ihtiyacım var.
Ah.
Ah.
Bu bir torba pislik dostum, hadi.
Siz hep böyle misiniz?
Hemen hemen.
Evet.
Ah.
<laughs> Aa, tebrik ederim. Tam da istedikleri gibi oynadın.
Rica ederim.
<laughs> Özür dilerim. Tam olarak niçin?
Seni kurtardığım için.
E, evet, bu tam olarak bir kurtarmaya benzemiyor.
Ukala birine göre gerçekten çok az inancın var.
Hmm.
Lütfen. Profesör Alabama.
Evet.
Sen kimsin?
Ben sadece bir insanım. Tıpkı senin gibi.
Hiç de değil.
Aa!
O benim.
Yardım için teşekkür ederim.
<laughs> Seni hafife almışım.
İlk kez olmazdı.
Hey ya, çözer misin? Peki plan nedir?
Diğerleriyle buluşup buradan gitmeliyiz.
Tamam, peki ya senin şu keşif gezin?
Önce bu adamlarla ilgilenelim.
Çok makul.
Kırılmamışlar.
Ah Tanrı'ya şükür.
Helena!
Ah, aman Tanrım.
Ah, ah, ah.
Ah, geri dönmeyeceğini sanmıştım.
Beni iyi misin?
Güç bela.
Ah, ah, hayatta olmaz.
Hey!
Tamam bakın, çok geride olduklarını sanmıyorum.
Hadi. Ben sadece on tanesini gördüm.
Kim onlar?
Bilmiyorum. Köylülere göre iyi eğitilmiş görünüyorlar. Ne, bir şey mi kaçırdım?
Tim bizi neyin içine soktuğu hakkında pek de açık sözlü davranmadı.
Bu en hafif deyimiyle.
Evet. Ne var biliyor musunuz? Hop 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 hop.
Bunu tahmin etmeliydim.
Yapalım şunu.
Lanet olsun Tim, ölmemizi isteselerdi şimdiye kadar yaparlardı.
Bu kötü bir tavsiye olurdu. Yeter. Size zarar vermeyeceğiz.
Isabel'i öldürdün.
Bu talihsiz bir kazaydı. Annenin gözlerini almışsın. Ama bana söylemelisin.
Neden sana Alabama adını verdi?
Annemi nereden tanıyorsun?
Buraya uzun zaman önce geldi. Şu anda senin burada olman gibi. Güvenli geçişi soruyordu. Ve henüz tamamlamadığımız bir hizmeti yerine getirmeyi teklif etti.
Ejderhanın kalbini bulmak mı?
Basit bir hazineden çok daha fazlası. Qin Hanedanlığı'nın arkasındaki güç ve birleşme için bir araç.
Araç mı?
İmparator Qin kendisinden önceki veya sonraki bütün imparatorlardan fazlasını başardı. Onun hükümdarlığının mirası İskender, Cengiz Han, Roma ve hatta Avrupa'nın ilk hükümdarlarınınkini aştı.
Birinci Dünya Savaşı'na kadar temeller çatırdamaya başladı.
O haklı. Ve şimdi dünya bir kez daha kargaşa içinde. Bu durumdan kurtulabilmemiz için Çin halkının birlik olması gerekiyor.
Ejderhanın kalbinin yardımcı olacağını mı düşünüyorsunuz?
Bunu biliyoruz.
Peki neden annemin onun almasına ihtiyaç duydunuz?
O bir uzmandı. Ama bunu buraya gelmeden önce zaten biliyordun. Bak, mezarın yedi anahtarı var. Bunlardan biri kalbe götürüyor. Akıllıca seçim yapmalısın. Çünkü yanlış olanı seçersen, kaderin onları açan insanlarla aynı olacak. Bir sonraki kişinin gerçekten buna layık olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Yani siz sadece yaklaşan herkesi kovalıyorsunuz.
Evet, bunun gibi bir şey.
Bunu biliyordun. Öldürüleceğimizi bile bile bizi buraya getirdin.
Evet, bu talihsiz bir durum olurdu.
Hiçbir şey umrunda değil mi?
Yeter.
Ele ciddi olamazsın.
Bak bu kadar yeter. Artık buradayız. Önemli olan bu. Pekala. Annemin size yardım teklif ettiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Karşılığında ona ne teklif ettiniz?
Güvenli geçiş ve ejderhanın kalbi için istediği her şeyi.
Bu çok işe yaradı.
Özellikle yeşim taşından bir anahtarla ilgileniyordu.
Hadi ama Eli, bu adamlara ihtiyacımız yok.
Son geçerli anahtar nerede biliyor musun?
Hayır ama hepsini deneyebiliriz değil mi?
Hayır. Risk almak istemiyorum.
Evet ama tüm bunları bir grup vahşiye teslim etmek için bir araya getirmedim, tamam mı?
Bekle, başından beri bizi bilgilendirmedin.
Onlara ihtiyacımız yok.
Neden senin dediklerini yapalım ki?
Burada bulunman bir lütuf, tamam mı? Değerinden daha fazla sorun olmaya başladın.
Oo, beni bir ölüm tuzağına yolladığın için üzgünüm.
Ee, pekala, tamam, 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 tamam.
Bu çok saçma.
Bu herkesin rahatlaması için iyi bir zaman, tamam mı? Nefes alın, <gasps> nefes verin.
Nasıl nefes alacağımı söyleme.
Yine haklı. Hepimiz yorgunuz, tükendik. Neden hepimiz biraz dinlenip bunu sabah konuşmuyoruz?